Evet arkadaşlar, şimdi jant zamanı. Plakalıklarımızı da taktırdık. Işıl ışıl maşallah. Şimdi sıra jantlarda. Olmuşken tam olsun. Ama hiç unutmadığım bir şey var. Bu Sivassız olmaz. Sivas'ı da taktırdık hemen yerine. Jantlarımız da bu.
Ovaları getir iki tanesini buraya.
Evet. Çakmak İkbal Caddesi'nde Ayhan Jant'tayız. Benim kardeşlerim Allah razı olsun. Yardımcı oluyorlar. Evet, jantları gitti.
Usta. Ha, niye bu kadar yavaş? Görüyor musun?